Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Yeni eğitim serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde MCreator üzerinden mod üreteceğiz ve MCreator üzerinden size item yapmayı göstereceğim. Yani bir ingot olur, farklı şey olur. Klasik bir item yapmayı göstereceğim. Sonraki bölümlerimizde ise blok yapmayı ve 3D item, 3D blok yapmayı göstereceğim. Bugünün konusu ise 3D item. Başlıyorum hazırsanız. İlk başta yine MCreator'ın mod çalışma alanımızı seçeceğimiz yerdeyim. Ben yine sizin için açtığım öğretim yerine giriyorum. Ve önceki bölümde demiştim zaten. Hiç böyle beklemeden açabiliyorsunuz artık. Yine yeni bir eşya oluşturacağınız zaman soldaki artıya tıklıyoruz. Sonrasında burada ne oluşturacağımızı bize seçmemizi istiyor. Bir sürü şey var. Biz sol alttaki item'ı seçiyoruz. Çünkü bir item oluşturacağız. Adını ne koyacaksınız? Bu adı oyun içinde gözükmeyecek, sadece sizin göreceğiniz adı olacak. Fakat yine farklı bir isim koymanız sizin kafanızı karıştırabilir. Örneğin biz ne yapalım oyunda? Bir tane obsidian parçası üretelim. Bir de buralarda Türkçe karakter kullanmamanız gerekiyor. Size zaten burada ne yazmanız gerektiğini söylüyor. Ben I yazdığım için gördüğünüz gibi i yapınca üretebiliyorum. Ürettim. Ve şu anda obsidian parçasının, yani demir parçası gibi bir obsidian parçası üretmek istiyorum. Ve bunun şu anda oluşturacağım ekranındayım. Fakat bunun bir tekstüre ihtiyacı var ve tekstürü nereden yapacağız? Dışarıdan mı çizeceğiz? Hayır, tabii ki de uygulamanın kendi bir tekstür çizme yeri var. Bunun için hemen sol üst taraftaki bir tane fotoğraf ikonu var. Zaten mouse'um da imleci üstünde duruyor. Oraya bir kere tıklıyorum. Bir dakika, tam ekrana. Ya da sonra. İlk başta burada şeyleri belirtmemizi istiyor. Tekstürün ebatlarını. Normal bir tekstür 16'ya 16 olur. Onun dışında bir mesela duvara koyacağınız bir tablo 32'ye 16 olabilir. 32'ye 32 olabilir. Ama biz şu anda böyle itemlar için 16'ya 16'yı tercih edeceğiz. Burada hiç ellemeden direkt create diyebilirsiniz. Sonrasında gördüğünüz gibi şu anda yapacağımız yerdeyiz. Burada bir tekstür oluşturacağız. İstediğimiz her şeyi çizebiliriz. Tekstür tamamen size kalmış. Sizin şu anda kullandığınız renk siyahtır. Ve sol taraftaysa okla yaptığınız hareketi geri ve ileri alabiliyorsunuz. Şu anda siyahın üstüne tıklıyoruz ve istediğimiz herhangi bir rengi seçiyoruz. İsterseniz buradan kendi kafanıza göre de belirleyebilirsiniz. Şimdi ben obsidianle alakalı bir renk seçeceğim. Bence bu obsidian'e yakın. Hatta şuradan da birazcık koyu yapalım dış çevresine. Bakın okeyledim ve şu anda ben o renkte yazı yazıyorum. Sonrasında ve bunun da kısa yolu CTRL Z'ye aynı anda basıp tutarsanız, yani basarsanız yaptığınız hamleyi geri alır. Örneğin ben şu an CTRL ve Z'ye bastım. Şu anda yaptığım hareketi geri aldı. Şimdi obsidian parçasını nasıl yapayım?
Bir dakika, ben çizip geliyorum. Ya da arkadaşlar sizinle birlikte çizmeye karar verdim. Bazı şeyleri daha kolay kavrayabilmeniz için. İlk başta burada çizeceğimiz şeyler var. Normal kalemle mi çizmek istiyorsunuz? Çizgi çekerek mi çizmek istiyorsunuz? Örneğin ben şu anda çizgi çekebiliyorum. Kare mi yapmak istiyorsunuz? Şimdi ben şunları bir yine temizleyeyim burayı. İsterseniz yine buna tıklayarak gördüğünüz gibi bütün bir kareye boyayabiliyorsunuz. Sonrasında bu kareye tıkladıktan sonra buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Örneğin daireyi seçip böyle daire yapabilirsiniz kendinizce. Pek de bir daireye benzemiyor ama. Sonrasında silgiye basarsanız burada zaten kendisi silgi buradaki şeyleri silmek için kullanılıyor. Sonrasında bunu ben de pek kavrayamadım. Texture basmakla alakalı pek kullanabileceğimiz bir şey değil. Sonra bu alan doldurmak için örneğin ben şöyle bir şey çizdim. Ve rengim şu anda beyaz. Buna basarsam ve gördüğünüz gibi içinde tek tuşla beyaza boyayabiliyorum. Ve şu yine geri alayım. Yani bir şeyin içini doldurmak için. Buysa şöyle ben olmadı, bir dakika. Buraya tıkladım ve rengim benim şu anda yok. Ben buna tıklayıp buna tıklarsam o rengi seçiyor. Yeni yazabiliyorum. Bu ise renk seçmek için kullanılıyor. Yani bizim şu anda kullanacaklarımız kalem ve silgi. Bir de renk ayarlamasını yaparız. Başka kullanacağımız hiçbir şey yok burada. Hemen ben basit bir çizim yapıyorum buna. Siz de görün. Bence böyle bir obsidian parçası gayet güzel oldu. Dış çevresini, dış hatlarını koyu yapmak item'ımızı daha belirgin hale getirir. Sonra ben obsidian rengi olarak böyle bir renk seçtim. Hatta içini doldur diyelim ve doldursun. Gördüğünüz gibi şu anda doldurdu. Fakat sadece iki renkten oluşuyor ve kötü duruyor. Yine ben buna tıkladım. İçerideki rengi aldım. Kaleme tıkladım. Şu anda ben farklı bir değişiklikler yapmak istiyorum. Örneğin biraz daha açayım rengimi ve bir tarafına böyle bir şey vereyim. Gölge rengi vereyim. Sonra biraz daha açayım rengini. Bunu buraya böyle koyayım. Ya da şöyle yapalım. Diğer bu tarafı da koyulaştıralım. Böyle yapalım. Biraz daha koyu olsun. Böyle yapalım. Bir de beyazla ben böyle parlama efekti vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bence çok güzel oldu. Hiç uğraşılmamasına rağmen 5 dakikada çok kolay hazırlayabileceğiniz bir tekstür oldu. Şimdi ben bu tekstürü kaydetmek için sağ üst tarafta yeşil bir şekilde Save this Texture yazıyor. Tıklıyorum ve ben bunu item olarak kaydediyorum. Bunu kesinlikle olarak item yapmanız lazım. Yoksa gözükmüyor ve olmuyor. Item yazıyoruz. Sonra item'ın ismi. Yine sizin hiçbir şeye de belli olmayacak. Siz sadece kendiniz kullanmanız için. Ben yine buna Obsidian parçası yazalım. İngilizce yazmamız gerekiyor. Yani dediğim gibi. Örneğin biz burada Ö kullansak Ö'ye izin vermez. Çünkü İngilizce harfler olması lazım. Save this texture diyoruz. Ve texture şu anda kaydedildi. Çalışma alanımıza geri dönelim. Ve burada bizim şunları da söyleyeyim. Mod elementlerde bizim yaptığımız eşyalar böyle parça parça gözükür. Burada ise bizim yaptığımız itemlar gözükür. Item işte item texture'ler. Burada block texture'ler. Burada armor texture'ler. Bir sürü texture'ler gözüküyor. Siz istediğiniz zaman buradan texture'e girip düzenleyip yeniden save this texture diyebilirsiniz. Yani bu yaptığınız hiçbir şey sonsuza dek öyle kalmıyor. Creator'da istediğiniz zaman girip istediğiniz şeyi düzenleyebiliyorsunuz. Ondan sonra yine Obsidian parçamıza geri dönelim. Item texture kısmından. Gördüğünüz gibi bizim texture'ümüz gelmiş. Eğer gözükmüyorsa sağ üst taraftan Custom Elements diyebilirsiniz. Custom Elements derseniz sadece sizin yaptığınız texture'ler gözükür. Bir çift tıkladık ve şu anda texture seçildi. Sonrasında alternatif bir item texture ister misiniz diyor. Yani ikinci bir texture gerekli mi diyor. Hayır, ben ikinci bir texture'e ihtiyacım yok. Sonrasında burada işimiz kalmadı. Buralarda henüz hiçbir işimiz yok. Burası bizim ayarlarımız. Item'ın ayarları. Evet, in the game. Bu oyunun içindeki ismidir. İstediğiniz harfi kullanabilirsiniz. Ö, Ü, böyle şeyler, Türkçe harfleri de kullanabilirsiniz. Çünkü oyun içinde böyle geçecek. Baş harflerini bir de oyun içinde yazacağınız şeyleri mesela böyle yazmak o item'a daha az dikkat çekmesini sağlar. Sürekli böyle başındaki harfin büyük yazılmasına dikkat edin. Ben obsidian parçası yazdım. Burada nadirliği diyor. Minecraft'ta genelde çoğu şeyler nadir. Nadir diyorum. Normal olur. Buna elemenize gerek yok. Eğer siz obsidian parçası çok nadir bir şeyse Epic'e tıklayabilirsiniz. Örneğin mesela Epic yapınca böyle yazınız kırmızı gözüküyor. Bunu yapınca böyle yazınız sarı gözükür. Yazınızın renkleri değişir ve yani daha nadir bir hava katar. Fakat şu anda hiçbir şey yok. Normal Common'a tıklarsak Common'da hiçbir şey yok. Klasik bir eşya olarak gözükür. Sonra Creative Inventory Tabs. Burada hangi şeyde olacağını söylüyor. Creative'deyken eşyalar seçeceğimiz yerler olur ya. Mesela Building Blocks, Colored Blocks, Combat. Bunlar içinde hangisinde olmasını istediğinizi söylüyor. Obsidian parçası bence ingotların içinde olmalı çünkü bir maden. Çift tıkladım yine.
Şu anda detaylı ve hiçbir şey kaçırmamız için şey anlatıyorum. Her şeyine kadar anlatıyorum. İlerleyen bölümlerde bu kadar detaylı anlatmayacağım zaten, her şeyi bildiğiniz için. Size şu an video sıkıcı gelebilir çünkü her şeyi size öğretmek istiyorum. Max stack size, yani elinizde maksimum kaç tane tutabilirsiniz? Normal bir eşya zaten 64 tane tutabiliyorsunuz. Örneğin bir kar topunu 16 tane tutabilirsiniz. Ama ben normal bir eşya yaptığım için 64 olacak. Sonrasında buralardan yine bir şey gerek yok. Attack damage falan gerek yok çünkü biz bunu birine vurduğumuzda birinin canı acıtmayacak. Ondan sonra item animation, eğer siz bir yemek yapıyorsunuz, buradan eating'e tıklarsanız yeme animasyonuna sahip olacaktır. Fakat bizim bir animasyonumuz yok, sadece bir parça üretiyoruz. Sonra yine eğer bir yemekse buradan seçiyorsunuz ve yemeğin özelliklerini seçiyorsunuz. Fakat yine benim bir daha yemek değil. Burada detaylı ayarlar var fakat yine bu bizim ilgilendirmiyor. Biz sadece normal bir şey üretiyoruz. Triggers, burası aslında oyunda çok güzel bir yer. Her şeyi ayarlayabileceğimiz bir yer. Mesela ne zaman right click atarsan, mouse'un sol tuşuna basarsan, atıyorum şey diyebilirim. Mouse'un sol tuşuna basarsan bu obsidian parçası patlasın. Ondan sonra başka ne diyebilirim? Mesela her şeyi yapabilirim buradan. Atıyorum bir bloğa sert tıkladığımız zaman atıyorum bu item yok olsun. Herhangi bir şey istediğim şekilde yapabiliriz fakat buna da daha ihtiyacımız yok. Çünkü bu bayağı bir kafa karıştırır sizin için. Yine sağ üst taraftan her zaman böyle save mod element yapmayı unutmayın, yoksa kendi kendine save atmıyor. Yine bitirdiğimizde sağ üst tarafa geliyoruz ve save mod element diyoruz. Gördüğünüz gibi şu an save'lendi. Hatta kontrol etmek için sağ taraftan konsola gidiyoruz. Yüklenmedi galiba. Neyse, bizim için problem değil. Zaten böyle şeyler genelde hata çıkartmıyor. Sonrasında eğer siz bunu denemek istiyorsanız, ki deneyelim bence sizinle birlikte. Yine dediğim gibi sağ üst taraftaki play tuşuna bastım. Play tuşuna basınca oyun kendi bulduğu bir TLauncher o olur bu olur. Orijinal Minecraft olur tabii ki de. Her şeyden sizi bir şekilde Minecraft'ınızı bulup açıyor. Ama öncelikle bunları yapmadan önce ben önceki videoyu koymayı unuttum. Sizin Forge indirmeniz gerekiyor. Bunu da yapmak için böyle Forge, Fabric, Mabrik bir şeyler istiyor sizden. Onlar hiç zor değil zaten, kendisi anlatıyor. Sadece İngilizce bir şekilde anlatıyor. Siz onu Türkçe'ye çevirirseniz, bir dakika şu müziği kısalım. Hatta şöyle yapalım. İşte siz onu direkt bir Google çeviriden falan Türkçe çevirirseniz direkt anlayabilirsiniz zaten. Onun dışında ben yine bir kendi ayarlarımdan ufak bir şeyler yapayım. Ben zaten ilk bölümde de çoğu şey göstermişim. Bu bölümde de gerekli olan her şeyi gösterdiğimi düşünüyorum. Hemen bir tane oluşturuyorum. Ne diyelim? Hemen deneme dünyası diyelim. Ha, diyelim'i de yazıyordum yanlışlıkla.
Şimdi oyun tabi ilk şey açıldığında kendi kendine ayarlarını yapıyor. Bu yüzden ben yine bir şey yapayım ya. Demin yapmadım onu da. Mesela 5 chunk yüklüyormuş. Ben yine bunu bir 16 yapayım ki etrafımızı rahat rahat görebilelim. 5 chunk sadece görebiliyorduk. Oyun kendi ayarlarını kendisi yaptığı için bak mesela şey demiş. Aa, hayır, çok büyük bir hata yaptım. Niye hileler açık değil ya? Bir dakika, ben bir hile açıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hileleri açmak yerine direkt create test world yapmak daha mantıklı bence. Normal bir şey oluşturmaktansa create test world diyorsunuz. Hemen kendisi oluşturuyor. Dümdüz top şey bağlan ve sonu yok, bayağı bir böyle kum var. Hiç sorun olmayan çok güzel bir test dünyası kendi kendine açıyor. Sonrasında biz hemen yine envanterimizi açalım bakalım. Burada dediğim gibi bizim nereye koymak istediğimizi seçmiştik. Biz ingotlar demiştik. Bakıyoruz. Bakın mesela burada iron parçaları var, gold parçaları var. Bizimki muhtemelen biz böyle atladığımızda en altta oluyor her zaman. En altta kadarını bulamazsanız korkmayın. Ve gördüğünüz gibi obsidian parçası oyunda. Hatta diğerlerini de alayım yanında örnek olarak gözüksün. Gördüğünüz gibi benimki Türkçe. Aslında ben de bunu Obsidian Nuggets yapabilirdim. Yani Nuggets diyorum. Nuggets bayağı bir farklı bir şey, pardon. Ben de bunu yine Obsidian Nugget yapabilirdim. Fakat Türkçe yaptım. Yine siz İngilizce yapabilirsiniz. Eğer bunu İngilizce insan, İngiliz ya da Amerikan insanlarına, farklı ülkelerdeki insanlara vereceksiniz, atıyorum CurseForge gibi sitelere yükleyecekseniz İngilizce yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü Türkçe yani daha az bir kesim kullanıyor. Örneğin ben CurseForge'a mod yüklediğimde, hatta şu anda ben arkada bir tane mod yapıyorum. Kendi yaptığım modumda da, bu arada o modumu da Shorts videolarından görebilirsiniz zaten. Shorts videoları hatta atmaya başladım. Video modlarımdan falan ufak ufak tanıtmaya başladım. Kendi modlarımı her zaman İngilizce kullanıyorum. Türkçe yine dediğim gibi daha az bir kesim kullanıyor. Hemen elimize falan bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda iron, gold bu şekilde ve bizimki de diğerlerinden pek de bir fark olmadan, hatta şöyle göstereyim. Çok bir farkı yok. Resmen normal, sanki oyununmuş gibi. Gördüğünüz gibi yere atıyorum ve bizim sadece 5 dakika değil, 1-2 dakikamızı alan o çizim oyundaki her şeyde belli oluyor. Elimize bakalım, elimizde de var. Yani hiçbir şekilde MCreator'da hata oluşmuyor. Ve çok güzel bir şekilde kendisi tasarlıyor. Sonraki bölümlerde size 3D item yapmayı da göstereceğim. Emin olun 3D item da çok zor değil ve çok eğlenceli yapması. Bugünlük bu kadardı. Yine de ben bir çıkayım. Son kez göstereceğim bir şeyler var mı bakalım.
Bakın build successful yaptı. Yine ben oyunu iş yaptım, kapattım. Yanlış bir şey yok. Gördüğünüz gibi bu kadar. Sonrasında bugünlük başka bir şey yok. Sonraki bölümlerde size dediğim gibi blok yapmayı göstereceğim. 3D item ve 3D blok, masa gibi şeyler yapmayı göstereceğim. İyi günler. Bugünlük bu kadardı. Sonraki bölümlerde takip etmeyi unutmayın.